Merhabalar, bugün Başiskele Bahçecik mevkindeyiz. yirmi sekiz villadan oluşan Ayazma villalarının konum itibariyle en güzellerinden birine sahip olan mülkümüzü sizler için tanıtmaya geldik. Sitemiz yirmi dört saat güvenlik kameralarıyla korunmakta. Ortak kullanım havuzumuz, çardak alanımız ve basketbol sahamız bulunmakta. Villamız kendine özel beş yüz metrekare arsaya sahip. Bahçe alanımız tamamen mülkümüze aittir. Villamız farklı türden ağaçlar ve çiçeklerle süslenmiş olup muhteşem bir manzaraya sahiptir. Mülkümüz beş oda iki salondan oluşmaktadır. En alt katta bulunan salonumuzdan direkt bahçe alanına çıkış yaparak muhteşem manzara eşliğinde ailenizle birlikte keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Villamız ebeveyn banyosu ve giyinme odasından oluşan geniş bir yatak odasına sahiptir. Yemek ve oturma alanından oluşan ana salonumuzda şömine ve duvar aydınlatmalarımız bulunmakta. Salonumuzun hemen yanındaki mutfağımızdan teras alanına çıkış yaparak eşsiz manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Şimdi villamızın ayrıntılı tanıtımını beraber izleyelim.